Mahvettin üstünü. Üstünü mandalina suyu yaptın anında, anında. Bir de cici yap o zaman. Sardunya pek iyi kokmaz ama sen bilirsin. <laughs> Aferin sana.
Aferin sana.
At şimdi ağzına. Oo, birazcık olmadı ama zamanla olacak, hiç merak etme.
Olsun. Olsun. Bu bile bir başarı.
Zamanla olacak. Koşan anne, ter içindeki anne, merhaba. Sonradan da ekmek vereceğim, dibini sıyıracaksın, tamam mı?
Yani böreklerimiz de el açması.
Vay anasını.
Pişilerimiz. Ee, evet.
Ben oradayım abi.
<laughs> Onu söyleyecektim. Zaten.
Canlarım, herkese merhaba. Merhaba demek ister misin Luna?
Bir el sallamak falan ister misin babacığım? Bir el salla, merhaba.
Evet. Biz bugün Kuzine'ye geldik. Çok güzel bir kahvaltıcıya geldik. İçeriğimizde artık e, böyle tatlı tatlı yenilip içilecek e, mekanlara da yer veriyoruz. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
bulduk.
Merhaba.
Çok tatlı insanlar. Daha evvel de gelmiştik ve dedim ki benim burayı çekmem lazım. Kendi yumurtalarınız, doğru mu?
Her şey bahçemizden.
Kendi bahçenizin ürünleri.
Burada ürünler de var zaten.
Evet, evet. Ee, ve bunlarla kahvaltı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani birçok kahvaltıcı var ama burası gerçekten her şeyi hakkıyla yapıyor. Yani sofranıza gelen her şey çok lezzetli oluyor. Ee, şimdi biraz e, sofrayı gördükçe zaten fikir edineceksiniz. Hoş bulduk.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım yürü çimlere doğru.
Afiyet olsun.
Bir de çocukların tabii çok seveceği çok güzel bir çimlik alanları var. Ee, oraya anneciğim gel. <laughs> Oraya e, şimdi biz de yerleşeceğiz. Böyle yeşillikler içinden giriyorsunuz arkadaşlar.
Hop kabaklar. Hop kabaklar.
Sabah sabah insanın içi açılıyor vallahi.
Ley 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 ley.
Bakar mısınız ortamın güzelliğine? Bence Lina'yı yere koy, çimlerde koysun. Koş bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hatırladın mı burayı? Evet. Ne oldu? Niye ağladın?
<laughs>
Niye ağladın? Ben buradayım anneciğim. Ben buradayım.
Ver onları ben alayım bir tanem senden.
Ya korktun mu? Ne oldu? Korktun mu?
Onu da ver bana.
Tamam peki.
Ay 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 ay.
Kendin yürümeyecek misin?
E mememe çünkü.
Çimde yürümeyecek misin?
<laughs>
Hop. Geldim. Tamam. Tamam, bırakmadım seni, bırakmadım. Bırakmadım. Sen çimleri seviyorsun diye bıraktım aşkım. Ben seni bırakır mıyım yoksa?
Çaya dikkat et arkana.
Ben seni bırakır mıyım?
Buğra'cığım.
Sen burada çok güzel zamanlar geçirdin. Bak bu masayı hatırladın mı? Evet. Ben şöyle geçeyim.
Hmm.
Şöyle çimlere yakın geçeyim. Mekanımızın tatlılığı peki? Luna, bu tatlılığa yakışır bir halde olacaksın inşallah. Gel bakalım. Tekrar merhaba. Herkese merhaba. Tamam.
Luna tekrardan hoş geldin Luna.
Hemen mama mama mama.
Acıktın mı sen?
Evet, mama
Şöyle pişiler, börekler, her şey geliyor.
Mama, mama.
isteriz. Mama. Yapacak mı?
Her şey geliyor.
Mama isteriz. <laughs> Biz Luna'ya buranın e, çok güzel yaptığı bir şey var, mandalina suyu.
Evet, mutlaka. Besleyelim.
E, zaten hepimiz isteyeceğiz de. E, Luliş'e de istiyoruz bu sefer.
Hemen gönder. Tamam.
Evet, vur tabağına, mamalar bizimdir, bizim olacak. Evet, evet, evet. Ellemek de istemiyorum, bir alerjik durumu oldu.
Evet.
O yüzden e, şöyle yapacağım sadece. Evet, mama isteriz. <laughs> Teşekkür ederiz. Bekliyoruz. Hevesle, heyecanla. Anneciğim. Evet, evet. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ay hemen şunu ben bir... E, canım orada ıslak mendil var, verebilir misin?
Hazırladım.
Islak mendilimizle hemen. Zaten senin ellerini de sileceğim.
Açayım mı canım, yardım edeyim mi?
Gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Nereye götürüyorsun feneri? Allah Allah, gel. Gel, gel. Aydınlanmaya ihtiyacı yokmuş oranın. Gel, güneş ışığından faydalanıyorlarmış. Piknik kıyafetiyle. Allah Allah. Çok mu sevdin onu? Tamam, oldu o zaman. Şey yapalım mı? Şu çiçeklere bakalım mı biraz? Sen kelebekleri gördün mü? Nasıl uçuyor kelebekler? Böyle böyle böyle. Nasıl uçuyor kelebekler? Böyle böyle böyle.
Mahvettin üstünü. Üstünü mandalina suyu yaptın anında, anında. Hay Allah'ım ya Rabbim. Elinden hiç bez düşmüyor. Bir anne olduğun zaman böyle ıslak mendille yaşıyorsun. Gel. Hadi gel. Çiçeklere bakalım. Burada çiçekler var, siz bilmiyorsunuz. Biz o çiçekleri kokluyoruz. Şunu bir bırakalım. Hadi bir de çiçeklere bakalım. Neredeydi çiçekler? Onu yine alırız. Onu yine alırız. Bak mamalar da gidiyor. Gel. Hani çiçek, göster bize. Göster bize çiçekleri. Evet. Bak oradalar. Sardunyalar var orada Luna bak. Bak. Gördün mü? Hani çiçek? Göster bana çiçeği. Aferin sana. Güzel kokuyor mu? Koparma kızım. Sakın koparma. Cici yap çiçeğe. Cici yapalım çiçeğe. Yapmayalım. Ne yapalım? Koklayalım. Tamam peki. Bir de cici yap o zaman. Sardunya pek iyi kokmaz ama sen bilirsin. <laughs> Ağzına mı soktun? Bakayım aç. Eee tabii. Tabii su bulduk. Ee, su birikintisini asla atlamıyoruz arkadaşlar. Ee, derhal üzerinde zıplanılıyor. Koşan anne, ter içindeki anne. Merhaba. Yay. Tabii şimdi ona takıldı, onu asla bırakmayacak. Ona kahvaltı yapmak zorunda kalabiliriz. <laughs> E, konseptimiz e, bebekle nasıl kahvaltı yapılamaz e, olarak değiştirilmeli bence şu an. Geldi mi yemekler? Heh, Luna'nın kahvaltısı gelmiş. Gel, orada çaydanlık var. O çaydanlıklardan ben çok korkuyorum. Gel bakalım. Seni şu dezenfekte edilmiş şeye. Bunları siz şey yapıp getirdiniz değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Gel bakalım. Sen kime bay bay yaptın orada? Arkadaş mı var? Kime bay bay yaptın? Gel. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa. Ay evet. Bak anneanne sana hazırlamış bile. Bir daha silelim mi şu elleri? <laughs> Vereyim.
Yine de bir daha şöyle bir yapayım Luniş. Tamam mı? Sen de elini bir daha silelim gel. Afiyet olsun, güzel mi? Bak oradaki gıt gıtlar var ya, oradaki tavuklar. Onlar yapıyor bunları. Ya aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Oh.
Şimdi anneler diyordur ki niye önlük takmıyor? Bilmiyorlar ki zavallı ben ve anneannesi çok uğraştık bu konuyla ilgili ama bizim kız asla önlük kabul etmiyor.
Oh.
Aşırı sinirleniyor. Ee, söküyor, atıyor. Yani buraya bir şey bağlanması, konulması.
Ay şurada yumurta kalmış <laughs> yok mu?
Tabii tabii canım yani. Ee, ben boşuna yedek kıyafetle gezmiyorum yani. Yedek kıyafet ve ıslak mendil benim vazgeçilmezim. Alayım mı da? Senin şurada çatalını bir alalım. Çatal denemesi yap. Gel bakalım. Kullanmak ister misin? Elinle daldın gerçi ama. Hadi bir dene bakalım. Dene anneciğim. Aferin sana.
Aferin sana.
At şimdi ağzına. Oo, birazcık olmadı ama zamanla olacak.
Olsun.
Hiç merak etme.
Olsun. Bu bile bir başarı.
Zamanla olacak.
Batır babacığım.
Hadi bir daha dene.
Bir daha. Evet. Aferin sana.
<laughs> Çok üzülüyorum böyle olunca ben. Hemen böyle yedirmek geliyor içimden ama karışmamam da lazım.
Batırabilirsin bence sadece.
Yapabilirsin. Şöyle yapalım.
Ha.
Ben batırınca kabul etmiyorsun. Hadi at onu ağzına çabuk. Nasıl yapıyorsun?
Evet. Şimdi aç ağzına.
At bakalım. Nom nom nom. At ağzına onu şimdi hadi. Tamam. Önce birazcık o zaman şundan mı içeceğiz? O düştü ama o artık ziyan oldu. Yapacak bir şey yok Luniş. Yapacak bir şey yok. Mandalina suyundan iç bakalım. Oh. Oh. Yaz günü tabii. O düştü. Ona hiç takılmayalım. Hiç takılmayalım. Yemeğimize devam edelim. Aferin benim kızıma. Evet gitti anneciğim. Kötü oldu. Aldın mı gözü için? Yani e, su efendim, sahildeki kum, yok efendim yere düştü, elini yüzüne sürdü.
Yazın en çok olan şey tabii ki yani denizden, kum.
Sürekli böyle şeyler olabiliyor. Aferin sana. Yaparsın. Hop aç ağzını. Hoppa, çok güzel oldu. Harika oldu.
Yemeği yiyor bir de el sallıyor.
<laughs> Çok güzel yiyorsun Luniş. <laughs> Aferin sana. Biraz da zeytin yiyelim mi? Hadi gel biraz da zeytine batıralım. Batır bakalım. Ay.
Biraz daha bastıralım anneciğim. Bunların da tabii uçları çocuklar için emniyetli olsun diye daha küt yapıyorlar.
Evet, daha ki batırılmıyor.
Bu sefer de zor batıyor. İnsan sinir oluyor. Zaten hani çocuk hadi batırsın o ağzına gitsin o yemek <laughs> falan diye dua ediyorsun. Bir de hop.
Hop.
Hoppa, çok güzel yaptın.
Aferin sana.
At ağzına. Ben, ben miyim? Hmm, nasıl güzel, nasıl yalan.
Kalanı da sen ye babacığım.
Oralara. Peki tamam, ele döndük. Aç benim kızım şu an elle yiyecek. Ee, aynen öyle oldu.
Başlayacağım çatalına değil. Lan ne çatalı. Getir yumulalım ekmeği şöyle.
Nasıl yerse yesin.
Gerçekten. Aferin benim kızıma. Evet, elinle at at ye, boş ver.
Hmm.
Türküz biz. Sonradan da ekmek vereceğim, dibini sıyıracaksın, tamam mı? <laughs> Teşekkür ederiz. Bak, bunlar bizim tavukların sesleri.
Evet.
Evet.
Duydun mu? Burada özgür özgür dolaşıyorlar bu çimler gibi çimlerde.
Yarın kahvaltıya gelirsen diye şu an yumurtaları yapıyorlar. <laughs>
<laughs> Aferin sana.
Yarın hazırlık yapıyorlar. <laughs>
Ne istedin?
Bir tane de şey verelim.
Şu dolmadan verelim.
Evet, onu diyorum. Dolma veya bir şey ver.
Pardon, pardon. Estağfurullah.
Hoppa, al bakalım. Dolmaya mı saplamak istiyorsun? Hadi sapla ona. Aferin benim kızıma be.
Oo bak kahvaltı, bak her şey geldi.
Harika.
Her şeyden yiyeceğiz şimdi.
Her şey geldi.
Ben sana anlatayım.
Bravo sana.
<laughs>
<laughs> Şimdi bize e, bu kahvaltıyı biraz anlatır mısınız? Ne zaman açıldınız bir de? Yani biz bayıldık.
Ne kadar zamandır kahvaltı işindesiniz?
Yani dört yıldır,
Nereden çıktı bu fikir?
ben dört yıldır buradayım. Biz üç yıldır evliyiz.
Aa, süper.
Ve kahvaltıya daha çok yoğunlaştık. Önceden ev yemekleri üzerineydi.
Lütfen Luna'nın elini tutup anlatır mısın? <laughs>
Evet.
Ham yapalım, ham ham ham.
Elini tut. <laughs>
Beni dinledi.
Hadi bakalım.
Hayır, ben devam edeyim. Normalde doksan dokuz yılında açtık biz. yirmi üç sene önce.
Oo, bayağı da eski aslında.
Ee, evet, ilk köfte ekmek böyle. Sonra ev yemeklerine geçtik konsept olarak. Anne baba, anne yapıyordu ev yemeklerini. Ee, dört senedir de kahvaltı konseptine giriş yaptık.
Ha, süper.
Luniş.
Ee, bizim gerçekten masaya gelen her şey bu söyleniyor ama ortamlarda bizim gerçekten kendimizin.
Ne kadar güzel.
Ee, reçelleri, bütün kış reçel yapıyoruz. Anne yapıyor.
Odun ateşinde. Ben de ilk defa burada gördüm ve çok şaşırdım. Niye bu kadar lezzetli diye düşünmüştüm reçeller.
Meğer odun
Odun ateşinde
Meğer hani gerçekten büyük
ateşinden dolayı.
reçel.
Evet.
kazanlarda kendi ürünlerimizi toplayıp Kışın, bütün kış reçel yapılıyor odun ateşinde.
Zaten arkada kırmızı erikler vesaireler,
Evet.
Evet, mürdüm eriği falan.
orada bir sürü meyveler e, var zaten hali
Seni çok sevdim.
Ben de onu çok sevdim.
hazırda.
Ya e, bizim imzalarımız var mesela. Mandalina suyu Kuzine'nin imzasıdır.
Pembe mi bu? Aç bakalım kocaman. Aç.
Gerçekten çok
E, Space'e.
Ham ham ham.
güzel ama.
Çökelekli yumurta yine bizim imzamız.
Aferin. Ya seni
Peynirle
Bu çok
yerim.
yapılıyor.
güzel çökelekli yumurta.
Çökelekli yumurta evet çok güzel.
Evet.
Bayıldım.
E, kavurmalı yumurta bonfileden kendi reçetemizle yapıyoruz.
Bunlar ne? Wow, bisküvi
E, evet.
Aa süper.
mi var senin?
E, yine sucuk kasap sucuğuyla.
Ay bu ne böyle?
Böreklerimiz, e, kabaklı böreğimiz yirmi kat hamurla açılıyor. Açmadır.
yirmi kat.
Evet, yirmi kat baklava hamuru.
Wow.
Dolama, otlu peynirli dolama böreğimiz. E, yani böreklerimiz de el açması.
Çok güzel.
Vay anasını.
Aç bakalım.
Pişilerimiz, e,
Son.
Daha bitiremedim.
Ben oradayım abi.
evet, <laughs> onu söyleyecektim.
<laughs>
Zaten siz fark ettiniz.
<laughs>
Dolmalar kabakçiği dolması Ege'nin e, vazgeçilmezidir zaten.
Hepsini de annem yapıyor.
Evet. Yani yaprak sarma,
Vallahi bravo ya.
Bütün kış gerçekten yani bir üç
her
Helal olsun.
ay boyunca reçel yapılıyor.
hazırlık sürüyor bizim. E,
Helal olsun.
Abi süper ya.
Dolmalar?
Ocak'tan Nisan'a kadar.
Dolmaları da annemiz yapıyor.
Hı hı.
Ee, iki tane dolmamız var. Bu arada kabak çiçeği dolması da çok şey. Her sabah toplanıp öyle yapılıyor.
Evet.
Onlar belirli bir saat açıyormuş.
Evet.
O saat topladınız, topladınız.
Kapanıyorlar.
Ay çok keyifli.
Toplamazsanız tekrar kapanıyor ve kullanamıyoruz.
Evet.
Çok çok keyifli.
Eşim tabii Bursalı, e, aynı zamanda yurt dışında e, doğup büyümüş. Şimdi artık buraya adapte olmaya çalışıyor.
Evet.
Öğrendi her şeyi.
Şu an benim için, benim için en ilgi çekici şey avokado ağacıydı.
<laughs> Her şeyi şu anda. <laughs> Evet.
Öyle
Ay.
Direkt şurada
mi?
Tabii tabii.
oturuyoruz zaten.
Avokado ağaçlarımız da var.
Buradan camdan avokado mu alabiliyorum kışın?
Aman Allah'ım.
Kışın yiyoruz bol bol, geliyorsunuz.
Vay anasını
Gerçekten
Kahvaltıda da var
Mutlaka
yani
ya.
avokado.
bekleriz. Evet. Kışın çok daha keyifli
inanılmaz bir yaşam.
Ya evet.
oluyor. Çünkü soba yanıyor.
Aa, ilk defa duydum. Burada var yani
Evet evet. Tabii bizim
İki tane
avokado.
bahçemizde şu an otuz ağacımız var.
siyah avokado.
Vay be.
Evet evet.
Anne biz de avokado ağacı dikelim lütfen. Biz de Bodrum'da, bizim de evimiz var ya.
Evet. Evet, mutlaka verelim. Baba yetiştiriyor.
Oluyor yani.
Biz
Tabii ki tabii
Aa,
yetiştiriyoruz da
ki.
alalım sizden fide.
veririz hemen. Mesela şunu yeni e, diktik ve gerçekten büyüdü bile.
Bak bu da avokado ağacı. Yeni büyüyor.
Veriyor mu?
Tabii tabii.
Veriyor.
Kaç yılda veri?
Şurada minnak var.
Beş yıldan sonra.
beş yıl.
Minnak minnak
Değil mi? Beş yıldan
Evet.
vermiş bile dört beş tane.
sonra verir.
Luni genç kızlığına
Orada var bir küçük ağacımız.
İlkokula gider.
yetişir.
Yok ne genç kızı bir ilkokula giderken yer işte.
Evet.
Ne istedin aşkım?
beş sene sonra.
Su vereyim mi sana?
Ama büyük ağaçlarım şu an veriyor mesela. Onun üstü full şu an.
Ay onlar baksana.
Ekim,
Aa.
Bir, bir de yeşil avokado değil, siyah bayağı
Kasım'da yiyebiliriz.
Vay anasını. Evet evet
büyük oluyor.
Biliyorum.
E,
görüyorum ben şu an.
Evet.
Görüyorum görüyorum.
mutlaka kışın buradaysanız ben e, veririm size.
Vay anasını.
Hani
Ya biz gerçekten burada doğayla iç içeyiz.
Bu aylarda mı oluyor?
Ne istedin?
hayır, kışın.
Bunu. Hı hı.
Kışın oluyor değil mi?
Ekim, Kasım'da başlıyoruz
Bak
Ne istedin
yemeğe.
şimdi.
aşkım? Atma atma anneciğim.
Ekim gibi başlıyoruz.
Pisleniyor, atma.
Ya hep e, meyve çok önemli bizim için.
Evet ya, o kadar büyük görmemiş.
Her şeyin doğalını yemek de çok büyük bir şans.
Evet, ya mesela elma ağacımız var. Koparıp yiyoruz. İşte mürdüm eriği, mandalina, nar,
Canı sıkıldı.
Ay çok güzel tam.
işte avokado.
Evet.
Bu?
Ya bunlar gerçekten e, önemli,
Bu.
Ya burayı çok güzel
Bunu istiyorsun.
değerli şey.
değerlendirmişsiniz.
Biliyorum.
Evet. Ya, e, ben söyleyeyim.
Reçellerde neler yapıyorsunuz?
Ayva reçelimiz var.
Ayva.
Evet.
Tamam.
Bu siyah havuç. Farklıdır.
Siyah havuç.
Evet. Şalgam diyorlar.
Vay.
Ondan yapıyoruz.
Onu ben deneyeceğim mesela birazdan.
Ee, En tercih edilenlerden birisi çıtır kabaktır.
Onu kendin açabiliyor musun?
Çıtır kabak. Özge sever.
Dışı çıtır, evet, içi
Azıcık
Özge sever.
yumuşaktır, tatlı
açamıyorum da.
Özge sever.
gibi.
Aynen.
Bu turunç reçelimiz en zor reçellerden biridir. E, portakalın delisidir
Öyle mi?
Eziyetli bir şey.
bu.
Ya.
Biraz acıdır.
Ay ben onu gördüğümde evet kayınvalideme şey dedim, siz niye bununla
Bir hafta suyu süzülür, devamlı su
Acısını
uğraşıyorsunuz?
doldurup su, acısı çıkması
çıkarmak için çok
Kürdanı sokuyorlar,
için.
Vay be.
Bayağı bir uzun zaman alıyor.
sonra kürdanı çıkarıyorlar.
Bunu da merak ettim bak.
Mandalina reçelimiz var. Kabuğu kabuğuyla yapılıyor. Bu bergamot reçeli. Çok
O çok güzel,
Çok severim bergamot.
kokulu, bu çaylara
evet.
Bakayım.
kullanılıyor kabağı, şey kabuğu. Bergamot mis gibi kokar bu da.
Hmm. Sen de çubuk mu biliyorsun?
Evet ya, ne kadar güzel kokuyor.
en sevdiğimiz reçellerdendir o.
Mis gibi kokar. Ya
Vereyim mi mamanı?
Bergamot.
zeytinyağı falan her şey kendimizin. Ee, Didim tarafında bir arazimiz var, zeytin ağaçlarımız var.
Vereyim mi ben?
Oradan geliyor zeytinyağımız.
Süper. Süper.
Ee, ya elimizden geleni yapıyoruz doğallığı korumak için.
Hadi gel.
Biz gerçekten
Hakikaten.
İster misin?
elimizden geleni yapıyoruz.
O kadar çok ihtiyaç var ki.
Su mu istiyorsun?
Evet.
Biz mesela Luna'ya
Mustafa'cığım ben de şu an elimden geleni yapacağım. Hiç
Evet.
evet.
merak etme.
Yani lütfen.
<laughs> Şu an elimden gelen her şeyi yapacağım.
Lütfen soğutmadan.
<laughs>
Ve en önemlisi doymadan göndermiyoruz kimseyi.
Evet.
Kahvaltımız sınırsız. Her şeyden tekrar isteyebiliyor bütün misafirlerimiz.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, o çok önemli.
Vallahi o
Ne
Peki.
süper, çok önemli.
kadar güzel. Evet, çok
Bence de çok
Birazcık dolaşmak
önemli.
önemli.
Bence de çok önemli.
ister misin? Gel.
Çok teşekkür ederiz.
Doğal olması çok
Afiyet olsun.
Ellerinize
Evet.
önemli.
sağlık.
Hadi gel
Afiyet olsun.
O zaman bakalım.
gezdireyim mi ben seni?
Doymadan gitmeyin.
Anne kahvaltı
Tamam.
Her şeyden tekrar.
yapsın.
<laughs>
Hadi birazcık şöyle,
<laughs> Afiyet olsun.
Hadi gel.
Teşekkür ederiz.
birazcık takıl.
Bakalım.
Ondan sonra geri gelelim.
Luna doydun mu?
Ne doyması, hiçbir şey yemedi ki daha.
<laughs> Evet.
Bir e, şu an e, küçük bir gezme molası verdik. E, ondan sonra ben onu tekrar
Evet, Luna şu an dolaşmak istedi.
Ama bu çocukların kahvaltılarını oraya hazırlamışlardı.
alacağım, doyuracağım.
O kahvaltılar orada kaldı, soğudu.
Şu an e, tam olarak on sekizinci aydayız.
O kahvaltı soğumuyor.
on sekizinci ay çok yüksek iştah kaybının başladığı, e, sürekli çevreyi merak ettiği, ne desen hayır e, cevabını aldığın anne olarak e, hiçbir şeyden onu çok da mutlu edemediğim bir dönem arkadaşlar.
Anne tipe bak.
O yüzden şu an Luna'nın çok aslında tatsız dönemlerini görüyorsunuz.
Ham yap. Ham yap hadi.
Aa, çilek var orada Luna. Koparmayı o kadar bilmez ki. Ben onu hep koparma, sev, cici yap şeklinde öğrettiğim için.
Evet. <laughs> Bak.
<laughs>
Onları bir tur sudan geçirelim.
Tamam. Ben sana hemen bunu yıkayıp geleyim.
Onu bence suya koyalım, bekletelim.
Bak.
Heh, evet.
Gördün mü? Bu ne?
Evet.
Çilek.
Senin için topladılar.
<laughs>
Tek bir çilek açmıştı burada.
Senin gibi minik.
Bir tanecikti. Onu sana kopardı abla. Evet, kopardı. Şimdi yıkayacağız onu, yiyeceğiz.
Bunlar ne? Bakar mısınız baba?
Onlar
Tilki.
ver bakalım.
Tamam, hemen hemen yıkayıp al bakalım hadi.
Heh.
Ama
Yiyemez.
Ye- yemeden onu ben
Evet.
Hmm.
tutacağım. <laughs> Gel, koşmayalım. Hadi bu tarafa doğru koşalım. Bu tarafa.
Kavurma niyetine baksana.
Bu tarafa koşalım. Kaptın mı çileğini? Kaptın mı? Onu ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bardak suyumuzun içine atacağız. O güzelce suda bekleyecek, yiyeceğiz Luniş. Oba!
Efendim ben şöyle kapatayım o zaman. Ee, ben böyle niyedir e, bilmiyorum demeyeyim. Aslında normal olan bu. Ee, hani burayı size tanıtmak, böyle bir ortamı göstermek, hayvanlarını kendi yetiştiren, işte sebzelerini kendi yetiştiren bir mekanla sizi buluşturmak istedim. Ee, yorumlara yazın lütfen. Bundan e, keyif aldınız mı? Bu mekan e, tanıtımlarından keyif aldınız mı? Ee, biz yerken içerken çok çekmek, göstermek istemiyorum. Çok benim tarzım değil. Ee, Kuzine'ye çok teşekkür ederiz. Bize kapılarını açtıkları için, bu hatırayı bize e, yaşattıkları için. Yediğiniz, yiyeceğiniz burada her şeyden çok memnun kalacaksınız diye düşünüyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Bize, ay tamam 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 çok sıkıldım. Hadi git. Hadi git bakalım. Koş. Baba koşsun peşinden. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimlerinizi açın ki hemen ilk size gelsin. Ee, biz de video paylaştığımız zaman işte aile gibiler görüyorsunuz yani çok tatlı insanlar. Oo, köpek gelmiş hem de hayvan dostu da bir mekan. Bunu da söylemek isterim. İnsanlar köpekleriyle geliyorlar buraya. Ee, o da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sizi seviyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.